Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Saliha'ya kışkırtma çek çekiyoruz. Şu an Salih tuvalete girecekmiş.
Dur ben tuvalete gidiyorum hadi.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kamerayı bir yere katmamız lazım artık Salih'e gelmeden. İki dakika bekleyin arkadaşlar, şöyle bekleyin.
Abi zirvedesiniz.
Bekle.
Hadi Vodafone'a geçelim.
Tamam. Arkadaşlar şunu alalım. Şuraya katalım. Salih'e belki görmez ya. Ama görebilir ya.
Faturanızda düşünmeyin çünkü ilk faturanız bizden.
Ha? Telefon düşmesin yeter. Şöyle gözüküyor mu arkadaşlar? Durun. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oldu.
Ne yapıyorsun Duru?
Bir şey değil.
Babaannenin getirdiği yemekleri çatlayana kadar yersin ve bağırsaklarına dert olur mu?
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Olur.
İstediğin şarkıyı açacak mı?
Neyse ki Enterogermina var.
Ama arkadaşlar seçecekti de.
Enterogermina inteli sporları bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur.
Ha tamam.
Enterogermina ile olur mu? Olur. Hala Enterogermina'yı denemedin mi? Yeni tanıtma paketini dene,
Ne?
Niye gülüyorsun lan?
mikrobiyotanı yol arkadaşınla dengele.
Öyle gülesim.
Bellona Be-Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde yüzde kırka varan indirim Bellona ve Bellona Be-Sleep mağazalarında sizi bekliyor.
Ne yapak? Şurada bir tane kitap vardı da ona bakacaktım.
Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be-Sleep.
Şu an arkadaşlar şey, nasıl oynayacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi Salih, ben Salih'e A diyeceğim. O da A diyecek. Sonra <coughs> ben B diyeceğim. Salih de B diyecek. Sonra Salih C dediğinde üstünü bunu dökeceğim. Ve o zaman ne olacak bilmiyoruz. Şimdi başlayalım.
Duru.
Hı. Hadi oyun oynayalım mı? Bir tane oyun var.
Tamam. Ne?
Bak şimdi ben A diyeceğim. Ee, işte öyle gittikçe gittikçe.
Ha şey mi? Senin dediğini söyleyeceğim.
Hı, evet.
Onun en sonunda ne yapıyorlardı?
Ben
Hadi.
tamam hadi. A B C.
A B.